In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
Kino. Şey. Efe Marmaray'da bekliyor. Özür dilerim. Beklettiğim için.
Influencer size bedavaya yedim.
Tanıtıyoruz biz sizin şeyinizi. Neyse yani.
iPhone 6 ile kardeşim.
Çekerim. Evet.
<laughs>
Niye küçümsedin?
Hayır, o küçümseyiyor.
Vlogların tamamı şöyle bak.
<laughs>
Dibimde. Şöyle.
Yoksa nohutunun imha edeyim mi?
Ezik. Bu ezik.
Oğlum asıl kahvaltı bu.
Mükemmel.
Saf Anadolu yemeği. Saf Anadolu yemeği. Sen nerede gördün böyle yemek?
İşte. Anlamıyorum.
Sen Bayburtlusun oğlum, kendine gel lan.
Ağız tadı yok. <laughs> Vay be. Sanki değişmemiz gerekmiş. <laughs> Sen bir tık daha aynı yakınsın bence. En azından Kocaeli'ye.
<laughs>
Neyse tamam. Afiyet olsun. Ye nasıl yiyorsun?
Ya kapat, yemek yiyeceğim ya.
Kaşık yapmayı biliyor musun ama?
Lan biliyorum tabii, ben kaç yıldır menemen yiyorum. <laughs> CV'mi bile yazacak.
Menemen yemeyi biliyorum. Öyle yenmez mesela. <laughs> Şaka. Tamam hadi.
Burada dolmuşa ne abi?
Doydun mu?
Doydum. Çok fazla ekmek yedim çünkü.
Bak kendime göre tuttuğum için gözükmüyorsun. Anladın mı? Bak manitam ne güzel yerler burada, görüyor musun?
Beğendim. Beğendim.
Giriyorum bakıyorum işte böyle antikacılara falan.
Hı-hı.
Sonra çıktım biraz yürüdük. Bir deprem böyle zangır zangır. Dedik biz öldük. Öyle yani. <laughs> Tamam.
Geçmiş olsun. Burada mısın?
Wow. Ben 5 tane yaparım sana.
Başka yerde işte. <laughs> Yok, teşekkür ederim.
Ensesine hediye olsun. Güzel gözlerine. Nereye? Bir bismillah.
Yok teşekkürler.
Yok yok.
Aşkına kurban olsun. Bir ekmek paran olsun.
Teşekkür ederim.
Ne vereyim?
Yok vallahi.
Bir bozuk paranı çok görme. O güzel gözlere kurban olsun.
Yok vallahi hiç nakitim yok.
Ablaya bir simit paran olsun.
Gram nakitim yok. Allah belanı versin.
<laughs> Allah belanı versin. Gidiyorum. Gidiyor. Şimdi iPad alacağım.
Söyledin mi iPad almaya gittiğimizi?
<laughs> Kombisi. Evet. iPad alacağız. Canım ablam ya. Favori ya. <laughs> Favori.
iPad alınca da.
<laughs> Aynen.
Wow.
Baba derken abla yani.
İşte abla baba, kral, kralinyo. Aldi. Evde paket açılımı yapacağız. Arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi gezeceğim. Evet, eve geldim. Çok mutluyum. <laughs> Ya böyle yarım yarım hani çok iyi olmamış olabilir video ama sonuçta ilk vlogum yani bir şeyler öğrenirim zahmet. O yüzden <laughs> öyle. Şimdi gittim iPad'ımı aldım geldim. Ve bugün Kadıköy'e gidip aldıklarımı göstereyim. Öncelikle böyle iki tane kalpli küpe aldım, halka. Çünkü halka küpe aşktır yani. Ama ben sabırsızlanıp paketini açtım o yüzden böyle. Hatta takayım. Böyle devam edelim. Mükemmel ya. Böyle bir kolye aldım. Altın. Bence güzel. Bende mavisi vardı. Pembesini de alayım dedim. Çünkü çok beğeniyorum bu tarz şeyleri. Çok tatlı duruyor. Böyle. Bir tane de takma kirpik aldım çünkü bunları kesip kesip yapıştırınca çok yakıştırıyorum kendime. Ya kirpiklerim uzun. Şu an değil tabii ki ama yani normalde makyaj yapınca falan uzun. Ama kirpik de daha da güzel oluyor bazen. Hani özel bir yere gideceksen falan. O yüzden aldım. Öyle. <laughs> Şimdi çık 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 çık. Ama çok sallanıyor. Ay çok Evet. Açıl. Oha. <laughs> Yavaş açılsaydı iyiydi. Neyse. Evet, alıyorum. Oha, yırttım hayvan. Çok mutluyum. Yeah. Bunu böyle koyalım. Burada ne varmış? Hah. İçinden kablo çıkacak mı diye bir düşündüm bu arada. Çünkü hani her şeyi artık çıkarttıkları için. Eskiden kulaklık adaptör artı kablo çıkardı her şeyden yani. Artık yok öyle bir şey. Bilgisayar şeyler. Tatlı. Hi. Bunu açıyorum böyle.
Kalın. Çok güzel. Bu bunun ha böyleli. Bunun burada mıknatısı var. Ama tabii şu an kılıfımız yok. Tutmaya da bilir böyle. Bunu sipariş edeceğim yakın zamanda. Tamam. Ay güzelim kız. Neyse ben videoyu burada kapatayım. Ben tabletimi halledeceğim, yapacağım. Kurayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bence güzeldi bugün. Verimli de geçti. Bu benim ilk vlogumdu. <laughs> Umarım güzeldir. Yani editleyeceğim. Umarım güzel olur. Olmazsa atmam zaten muhtemelen. Bu kadar. Görüşürüz. <laughs>